Yeter bana gece çöktü.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben ErrorHackTeam kurucusu Enes. Bugün <clears throat> alımlar hakkında konuşacağız. Bayağı bir kişi klana gelmek istiyor. Beyler alımlar <clears throat> 15 yaş üstüdür. Klana gelirler. Hileyi kendimiz veriyoruz. Server grafisi var da haberiniz olsun. Hileyi kendimiz veriyoruz, merak etmeyin. Bu arada <clears throat> ihanet yasak. Zaten her şeyi kontrol ediyoruz. Klan aldığımızda VS atıyoruz önce. Ne bileyim kontrol ediyoruz. Sonra alıyoruz yani. Hilesini kontrol ediyoruz. Hilesi yoksa hile veriyoruz. Sıkıntı yok. Bu arada klana gelenler ajanlık falan için geliyorlarsa hiç gelmesin. Yapamayacaklar. Neyse. ST Bas bir şey söylemek istiyor musun? Yani bir şey söylemek istiyorsan konuş yani, sıkıntı yok. Ha tamam. Caner bir şey söylemek istiyor musun?
Ya, refleksiyle olanlar gelsin.
Ha, aynen. Bay Joker bir şey konuşmak istiyor musun?
Yok.
Tamam. Beyler bu kadar. İnşallah bu arada şarkı geliyor. Yani diss geliyor. <clears throat> Tayfa Cinayet diye. Şimdi küfür etmeyeceğim bu videoda. Küfürsüz konuşacağım yani. Tayfa Cinayet diye orospu çocukları. <laughs> Küfür etmeyeceğim dedim de yani sinirlendim. İsmi ağzıma geldiği an sinirleniyorum beyler. O orospu çocukları kendilerini bok sanıyor. Zaten bugün Guiz banlandı. Yavaş yavaş banlanacaklar ya. Merak etmesinler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.